Evet. Bu ayda doğa yürüyüşümüze arılara baktık. Şimdi yürüyüşe devam ediyoruz. Tabii burada keşifler de yapıyoruz. Baba bitkiler de meraklı ziraatçı olunca. Bir tane de tosbağa bulduk. Kaplumbağa. Güneşleniyor şu an. Burada baya bir canlı var. Burası Çanakkale'de. Bu tarafta yılan, akrep, domuz, hatta demin domuzun eşelediği yeri bulduk. Şu an bu güneşleniyor tosbağamız. <laughs> Tabii şu an civar köylere yakın bir yerdeyiz. O yüzden traktör sesi, testere sesi geliyor. Birisi bir kesim yapıyor. Şimdi bu aylarda mıydı bu kantaronun? Size bulursak, şunlar kekikler değil mi?
Yok, daha var, daha. Daha var, daha var.
Bu bizim kekik değil miydi?
Değil.
Bizim topladığımız kekik değil miydi bu?
Ha o.
Kekik. Bakayım hemen. Test edelim. Evet, bu kekik.
Bunların yuvası burada herhalde.
Evet, marketten aldığınız kekik bitkisinin orijinali bu.
Onu takip et.
Ne kuşu o?
Ya işte onlar kuş var.
Şu an sesi duydunuz. İki tane kuş uçuyor ama şurada ne kuş acaba böyle? Çok ilginç. Deminden beri uçuyorlar burada.
Bunların yuvası burada herhalde. Şuradan çıkıyor.
Ördek sanki baba bunlar, ördek. Ördek değil mi? Yabani ördek.
Olabilir, evet.
Yabani ördek ötüşünden o. Evet. Ben de senelerdir İstanbul'da yaşadık. Böyle doğaya çıkmayı çok seviyorum. Artık Çanakkale'deyiz. Şu an Çanakkale'deyim. Kekiğin çekimini yapayım. Ben de kuşları çekeyim size. Çok güzel uçuyorlar. Bir çift ördek büyük ihtimal. Yabani ördek bunlar diye tahmin ediyorum. Çıkıyor mu ekranda? Ha, şurada gördüm. Bunların büyük ihtimal ötüşünden yabani ördek olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi bu doğadaki bitkileri. Kekiği bu arada çiçek açtığı dönemlerde Haziran ayında toplayıp kurutup kışında kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor. Bir de babamın neydi? Dağ kaya kekiği mi demiştim o?
O aşağıda.
Aşağıda mı?
Bayağı aşağıda. Güzel o aşağıya göstereyim sana.
Sarp bir yerde. Şu an zaten yan tarafımız uçurum.
Bu da kekik.
O da olur.
Şu baharat tarzı şeyleri biz zaten yapıp kurutup kendimiz yapıyoruz. Burada da bir tane köşeye meşe ağacı. Meşe yakımı itibariyle çok kıymetli olduğu için insanlar gelip buradan kesip görüyorsunuz. Burada hafif budamışlar. Kesip yakacak olarak kullanıyorlar. Eskiden bunun bir de palamutu var. Filmlerde görüyorsunuz da meşe palamutu. Eskiden dericilikte kullanılıyormuş. Doğa canlanmaya başlamış. Artık Nisan ayına geldiğimiz an itibariyle bu bölgede hem Ege hem Marmara bölgesi iklim karışımı iklimi. Bir kekiğimiz daha burada. <laughs>
Hı hı.
İyi mi?
Ah, kuvvetli bu. Kokusu kuvvetli.
Ha, evet. Hı. Buralar dolu zaten. Ha, kekik dolu.
Abi bura aşağı bir yuva tarlaya kadar.
Görüyorsunuz.
İçine. Ama buradan aşağıya inemiyoruz.
Burası uçurum. Aşağıda gördüklerinizden zeytin ağaçları. Normalde biz de bitki yetiştiriciliğiyle de uğraşıyoruz. Zeytin hakkında şöyle ufak bir bilgi vereyim. Zeytin çiğdini aldığınız zaman, normalde biliyorsunuz bir meyvenin çiğdini aldığınız zaman o meyveden fide elde edip sonra aşılayıp o meyveyi yetiştirebilirsiniz. Ama zeytinde bir değişik olay var. Zeytin kuşu denilen bir kuş tarafından yeniliyor çekirdeği. Sonra toprağa düşüyor. Ondan sonra zeytin ağacı çıkmaya başlıyor. Burada yabani zeytin ağaçları da çok var. Tabii bir aşılandığı zaman aşılamanın amacı, bu arada kekikleri ezmeyin, yazık etmeyin. Mesela Nail gibi burada kekik toplamaya geleceğim. Bayağı uçurum bir yer. Şurada görüyorsunuz insanlar yazlıklar yapmışlar. Manzara mükemmel. Diğer arka tarafıma düşen kısımda da Bozcaada. Bozcaada ile Gökçeada gözüküyor. Burası görüyorsunuz bayağı bir inilmesi zor bir alan. Orada yürürken dikkatli olmak lazım. İlginç şeyler buldukça çekim yapacağım.